Normalleşmeyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sanki biraz abarttık diye düşünüyorum. Uçakla geldim mesela buraya. Uçağa binerken herkes bir buçuk metre mesafe bıraktı. Ulan uçağa bir bindik, herkes kucak kucağa. Bir de pilot açıklama yapıyor. Birlikte başaracağız diyor. Ulan yanımdaki adamla dip dibeyim, nasıl başaracağız? Omuz omuza mı?
Yeni bir açıklama yapıldı.
Evet e, gördüm. altmış beş yaş üstüne akşam sekizden sonra çıkma yasağı getirilmiş. Ulan benim dedem zaten yedide uyuyor. Hem bu nasıl yasak? Ajda Pekkan akşam dokuzda konser veriyor. Vallahi tamam yaşlanmıyor falan dedik ama jandarma görse kıstırır götürür. Sahile de çember çizmişler mesela. Ama herkes çemberin dışında. Ne bu? Enes Batur videosu mu? Çemberden son çıkan kazanıyor mu? Neden herkes çemberin dışında kardeşim? Çemberimde gül oya mı var? Cinli perili mi ya bu çember? Geçen gün arkadaşlarımla buluşalım dedik. Buluşmaya kimse gelmedi. Bir buçuk metrelik mesafeyi bir buçuk kilometre anlamışlar. Evde dura dura kafayı yemiş bunlar. Tek başıma çemberin içinde oturdum. Kendi çapımda eğlendim. Valla buraya da eğlenmeye geldim ama kapalı galiba.
Evet, kapalı.
Aynı bahtım gibi. Ya, yine çekilişe etiketlenmiş. Kim bu? Sivaslı yedi alt çizgi elli sekiz elli sekiz. Sivas'ın belediye başkanı galiba. Hayırdır? Çekilişte Sivas Kangalı mı veriyorlar? Bak bu çocuk her çekilişe beni etiketliyor. Geçen günde yakın arkadaşları eklemiş. Hayatımda hiç görmediğim biriyle yakın arkadaş oldum. Geçen günde Burcu beni bralet çekilişine etiketlemiş. Ya anam babam beni o postun altında görse ben nasıl açıklayacağım? Babam kalpten gidecek, annem gözyaşlarıyla oğlum ne oldu sana diyecek. Sürekli iPhone çekilişlerine etiketliyorlar. Kimim ben? Steve Jobs mı? Üzerimden geçinenler var ya. Geçen gün Ayşe teyzenin kızı evlenmiş, bütün çeyizini benim sayemde dizdi. Kahve makinesi çekilişi, blender çekilişi, maske çekilişi, hayatımın ellerimden çekilişi. Ama uygun bir çekiliş bulursam ben de katılacağım. Mesela tek kişilik bir tatil. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde. Çekilişçi başı mıyım ben? Anam beni çekilişlere etiketleneyim diye mi doğurdu? Alo, Çağrı Taner mi? Kaybolan yıllarımın çekilişini istiyorum. Vallahi daraldım ya. Çıkayım bir hava alayım, kendime geleyim. Sende fazladan maske var mı?
Abi maske için bu videoyu üç arkadaşını etiketle ve video hikayende paylaş.
Etiketleyeceğim, dur. Kaçma bir. Herkes Starbucks'a koşmuş. Hayırdır? Aşı falan mı dağıtılıyor orada? Bu kadar mı normalleştik ya? Normalleştik, normalleştik, normalleştik. Dedim daha da dedim normalleşmeyiz herhalde. Daha bir normalleştik.
Sen nasıl geldin buraya?
Otobüsle.
Otobüste virüs bulaşır ya.
Nasıl bulaşsın? Bulaşamaz. Virüse yer yok ki. Herkes böyle tıkış tıkış, kımıl kımıl. Bütünlük, birlik. Virüs istese de giremez oraya. Yok abi siz normalleşin, ben anormal kalayım. Ben zaten evde dura dura asosyal olmuşum, bunu fark ettim. Sanki herkes böyle üç ay boyunca dışarıdaymış da bir ben evdeymişim gibi. E bir değişiklik yok. üç ay öncesinin aynısı bu. Bir ben mi normalleşiyorum acaba? Alışmışım ben yatmaya ya. Vallahi yürümeyi unutmuşum. Hapisten yeni çıkmış Ramiz dayı gibi hissediyorum kendimi.
Oğuz niye gelmedi abi?
Yok gelemez, o N Y T'li.
N Y T?
Normalleşmede yaşa takılanlar. on sekiz yaşında ondan. Ben dışarı çıkınca normalleşeceğime anormalleştim. İmdat. Yok ben evde kalmaya devam edeyim ya. Siz böyle kendi aranızda bir normalleşin. Ben duruma göre yine gelirim, normalleşirim. Acaba bu hafta sonu yasak var mı yok mu ya? Bunu bir internetten bir bakalım. Hafta sonu yasak olacak mı? İşte tüm detaylar. Acaba ne oldu?
Allah Allah.
Yani duyuyoruz. Kabinede görüşüldü, bakanlar toplandı. Acaba son karar ne oldu? Hadi bakalım. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Bunun bir cevabı yok mu ya? Aslında olsa olur gibi.
Yasak gelirse neler olur acaba? Kardeşim var mı yok mu? Gelse mi gelmese mi? İşte yasak hakkında bilmeniz gereken on beş şey. Yasak günlerinde yapılması gereken yemekler. Valla İsmail abi bu yasak ne diyorsun ya? Ay delireceğim şimdi. Hoş geldin. Hem iddia oynayıp hem İngilizce öğrenip hem de yurt dışına çıkmak ister misin? Hadi bakalım tıkla.
Ya nereye tıkladım yine?
Ragabomçi ringa ringa. Kardeşim sen kimsin? Kapat Allah aşkına. Kapat kapat. Gülmek için açarsın ama tekrar.
Ya bir git Allah aşkına.
İşte öyle yasak masak.
Lan bak vallahi bak delireceğim şimdi.
Tamam tamam sakin ol, tamam söylüyorum. Yasak var mı acaba?
Lan yürü git ya, kapat.
Son dakika bakan açıkladı.
Gel lan buraya. Bitmedi ödevi, sınavı bitmedi.
Bu yaşımda dünyayı gezmem gerekirken oturdum gözyaşlarımla PowerPoint'ten sunum hazırlıyorum. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz yine garip garip şeyler. Ne bu? Teknoloji tasarım dersi mi?
Benim eğitim hayatım bir insan olsaydı Makale atmış bak yine.
denizin dibindeki atçı olurdu. Zaten dünya yanarken Özkan makale okurmuş.
Survivor'a mı katılsam?
Adamlar benden daha çok eğleniyor ya orada.
Acun Bey, Acun Bey, Oo, bir de online sınav varmış.
Acun Bey ben bir şey söyleyebilir miyim? Ne bu böyle ya? C S mi oynuyoruz? Hoca pusu kurar falan.
Robot değilim. Vallahi değilim.
Anam avradım olsun değilim.
Robot muyum acaba?
Sınavda kimseden yardım almayacağıma yemin ederim. Ettim ha, yemin yemin. Soru bir. Hmm. Bunu bilemeyeceğim. Geçelim. Pas.
Hocam joker hakkımız var mı?
Harf alayım.
Merhaba Ali İhsan Varol mu?
Hmm, o şekilde.
Bu soruya C diyelim.
Ama tam emin değilim, o yüzden küçük C diyelim. Soru üç. Çaresizlik içinde olan kim? Ben. Bitti. Ha, kaç almışım? F. Bu F herhalde fevkalade. Arkadaşlar sanırım başaramadı. O yüzden bu şarkı benden size gelsin.
Çare gelmez ağlamaktan.
Beyefendi, hava sıcak mı?
Yok, soğuk. Evden buraya gelene kadar beş kilo verdim ya. Yavaş yavaş evrene karışıyorum. Her yerdeyim sanki. Eridim resmen ya. Zaten kısayım. Bu sıcaklarda daha da kısalıyorum. Asfaltta yumurta pişirmeyi bırak, mangal yapsan yeridir. Klima, vantilatör, duş hiçbiri işe yaramıyor. Bu sıcaklara karşı teknoloji bile çaresiz. Zaten bu sıcaklarda nefes alınmıyor. Bu maskeyi takınca iki X Plus Pro nefes alınmıyor. Burnum eridi ya bunun içinde. Voldemort'a döndüm. Burnum yok. İmdat. Ben duramıyorum bu sıcakta. Virüs nasıl duruyor? Git kardeşim kutuplara git. Virüssün. Gez dolaş hakkın. Hem artık kim hasta kim değil nasıl anlayacağız biz? Herkesin ateşi var. Herkes otuz dokuz derece. Buradan Adanalılara sesleniyorum. Güneşe ateş edeceğinize sıkın birer tane bütün gezegenlere, garanti olsun.
Beyefendi, siz ne düşünüyorsunuz?
O gitti o. Düşünemiyor. Sıcaktan düşünemiyor. Ama biz beraber şarkı yazdık. Müsaadenizle okumak isteriz.
Tabii, buyurun.
Essin rüzgar, ılgıt ılgıt, sıcaktan çekeceğim zılgıt zılgıt, öleceğim terden esmiyor rüzgar. Duşa girdik zırt pırt zırt pırt. Yok abi, herkes dışarıda. Bir ben mi evdeyim acaba? Bana ülkecek sosyal deney mi yapılıyor? Bir simülasyonun içinde miyim ben? Ne yapıyorum? Bölüm sonu canavarı mı geçiyorum? Kışkırtma mı çekiyorsunuz bana, nedir? A T M'sinden marketine, eczanesinden A V M'sine her yer böyle kımıl kımıl kımıl. Üç harflilerden uzak durmak lazım cidden. BİM, A T M, A V M gidilmez. Dışarının eskisinden tek farkı herkeste maske olması. Ne bu? Maskeli balo mu? Virüs bitti de benim haberim mi yok acaba? Fahrettin Koca'yı takipten mi çıktım ben? E madem herkes dışarıda, İzmir'den Iğdır'a kadar böyle el ele verelim, gönül köprüsü oluşturalım. Meksika dalgası yapalım ya. İftar sofrası kuralım. Birbirimize içecek verelim böyle, ekmek verelim. Açalım madem sahilleri de. Ben maskeyle girerim denize.
Saçmalama canım, olur mu maskeyle?
Doğru, olmaz. Eldiven de takmak lazım. Ay.